Slider candır diye bir laf var.
O ne ya?
Yemeği şöyle bir yandan görmek istiyorsunuz. Slider'la yaptığınız zaman yumuşacık oluyor işte.
Tabii motosiklet geçiyor dışarıdan ama S60'a dönelim.
Stabil bir slider bu. Nerede kullanılır? Ufak olduğu için masa üstünde diyelim yemek çekiyorsunuz.
Ama bu cihaz baştan söyleyelim fazlasıyla çaldı.
Gönlümüzü kapıdan.
Hakan kesecek diye ümit ediyorum ama buraları kesmeyecek. Merhaba arkadaşlar. Kadraj Kafası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Accsoon'un S60 Toprig Video Slider'ından bahsedeceğiz. Üründen bahsetmeden önce abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorumlarınızı esirgemeyi unutmayın lütfen. Ne haber Burak?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sen kullandın.
Enteresan bir ürün. Vallahi enteresan.
Evet. Ben fotoğrafta, timelapse'te falan daha çok amatör işlerde kullanıyorum bu cihazları ama senin kadar tecrübem yok yine.
Vallahi slider candır diye bir laf var. Gerçekten önemli. Nerede kullanılır? Özellikle benim açımdan düşünecek olursak ben timelapse çeken bir insan olarak slider benim hayatımın her zaman bir parçası oldu.
Evet.
Ve stabil çalışan slider'lar gerçekten çok pahalı.
Maalesef öyle. Ama bu cihaz baştan söyleyelim şu anki güncel fiyatı yaklaşık 15.000 lira seviyelerinde.
Maalesef öyle. Gönlümüzü 15 bin lira bandında olduğu için çaldı zaten kapıdan.
Fazlasıyla çaldı benim. <laughs> Şimdi rakiplerin 100 bin lira ve üzeri rakamlarda olduğunu bilince 15.000 lira çok ekonomik geldi. Bir de Türkiye'de elektronik bir ürüne 15.000 lira deyince böyle sanki,
Biz bu yeni rakamlara alıştık bence. Hani eski 15 bin lira 5 sene önce çok ciddi bir rakamdı ama.
değil mi? O da var. 5 sene önce 15.000 lira 5-6 asgari ücretti ya.
Aynen.
Şimdi bir asgari ücret bile değil.
Alışmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum tabii izleyicilerimizi belki bizi aydınlatırlar ama sonuçta slider dediğiniz şey gerçekten pahalı şeyler ve bir miktarda para gerektiren şeyler. Stabil bir slider bu arada.
Evet.
Gerçekten stabil çalışıyor. Şimdi ben çok sayıda farklı slider markası kullandım. Özellikle Edelkrone'la senelerim geçti.
Evet. Ben de Syrp çok kullandım.
Toprig S60 modeli gerçekten diğerlerinden ayıran birçok farklı özelliği var. Bazı şeyleri çok basit çözmüşler.
Bu S60'a dönelim. 60 santimetre olduğu için herhalde dış uzunluğu.
Evet, 60. İçten de 55 santimetrelik bir hareket yapabiliyorsunuz bu slider'la.
Okey. Şu mesafe yaklaşık 50-55 santimlik.
Şu ebatta. Şey çok güzel. Bir tane normal Sony uyumlu herhangi bir NPE6 pillerle çalışabiliyor.
Evet.
Ne kadar büyük bir pil takarsanız o kadar pil ömrü oluyor ama pili çok hafif ve yumuşak harcıyor. 0.5 watt gibi bir rakamla çalışma sağlayabiliyor. Ve ultra brushless motor dediğimiz fırçasız motor kullandığı için de çok sessiz çekimler yapabiliyorsunuz. Özellikle slider'lar böyle röportaj falan çektiğiniz zaman bazen mikrofona falan kayabiliyordu sesleri.
Evet.
Bunda ama bayağı ses var.
Vızıltı olarak ya da dip ses.
Şöyle göstermek istiyorum. Play'e basalım.
Motosiklet geçiyor dışarıdan ama
Motorun sesi daha güçlü geliyor galiba, değil mi Hakan? Neredeyse ses yok gibi. Hakikaten harika fırçasız motor kullanılmış. Hareketi hiç görmüyorsunuz. Yani duymuyorsunuz daha doğrusu. Yumuşaklığını ayarlayabiliyorsunuz.
masada da titreşimini hissetmedim ben.
Kesinlikle. Yatay hareket edebiliyor. Bunun dışında dikey de hareket edebiliyor. Yani şöyle dik kullanımlarda Hakan'ın trip makinesini kırmadan kullanacak olursak doğru bağlantı yaparsanız dikey de yaklaşık 2,5 kilo sanırım. Evet, 2,5 kilo Dikey hareket yapabiliyor.
Tabii ortalama bir SLR makine veya aynasız makineyi yaklaşık neyle diyelim 24-70 bir lensin ağırlığıyla beraber rahatlıkla kaldırıp taşıyabilecek şeyde. Tabii bizim burada testte kullandığımız gibi altındaki tripod ayağını basit bir şey değil de iyi bir tripod ayağı kullanırsanız,
Bağlantı olarak da hatta birden fazla tripodla bağlamak da mümkün.
evet.
Mesela her tarafına jack koymuşlar. Yani isterseniz orta taraftan bağlayabiliyorsunuz. Metrik çıkışlar var. 1/2, 1/4. Aynı zamanda yine sağdan soldan giriş yapabiliyorsunuz ve yanlardan giriş yapabiliyorsunuz. Yani tripod üzerine sabitlemek yerine ışık bacaklarına da mesela kurabilirsiniz veya Magic Arm'la tutturabilirsiniz veya yerde kullanabilirsiniz.
Aynen öyle. Magic Arm'larla. Sadece şurada kullandığınız aparatın sağlam olmasına dikkat edin.
Bizim şu an elimizde ana şeyimiz kamerada takılı olduğu için şu an bununla deneme yaptık ama
Yani telefonlarda kullandığımız bir tane tripod başlığını, kafasını kullandık burada. O da çok yumuşak geldi.
şimdi Edelkrone'la karşılaştıracak olursak benim en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi şu yukarıda güzel bir menüsü var. Yani herhangi bir cep telefonu aplikasyonu kullanmasanız bile sadece buradaki tuşlar yardımıyla da kullanma şansınız var. En büyük sıkıntılar da şey oluyor. Bazen Bluetooth bağlantısı koptuğu zaman falan böyle set durabiliyordu. Bunda en azından hareket ettirirken ya çok hızlı oluyor, ben şuradan yavaş yavaş bir yavaşlatayım diyebiliyorsunuz.
Evet.
O da çok pratik olmuş. Bir de şey çok güzel. Şimdi normalde çoğu slider sadece yatay hareket etmek için tasarlanır. Yani normalde eğer siz X ekseninde de şöyle bir yay çizsin derseniz üzerine ekstra bir aparat daha takmanız lazım. Mesela Edelkrone olsaydı üzerine bir tane daha aparat takacaktık. O aparatı da gene Bluetooth'tan bağlayacaktık. Ona da bir pil takacaktık. Onu senkronlayacaktık. Bir sürü aslında uğraşmamız gerekecekti. Fakat adamlar bu işi o kadar kolay çözmüşler ki. Şurada iki tane nüve yapmışlar. Bu nüveyi ayarlayarak
Analog olarak
istediğiniz gibi yayı belirleyebiliyorsunuz. Çok büyük bir açı veremiyorsunuz ama 55 derecelik bir açı verebiliyorsunuz. O da aslında gayet pratik oluyor. Mesela şimdi böyle yana doğru geliyor. Bir daha play'e basalım.
başlatalım, ortada durduralım, manuel olarak gösterelim mesela.
Mesela şu an böyle biraz daha hızlandıralım. Bakın kamera şöyle bir pan yapıyor. Şurada durdurayım mısın?
Ortada durduralım da hızlıca tam şeyde gösterelim.
Durdurdum. Şimdi tam yatay hareket yapalım mesela. Burada açısını istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Böyle yatay bir hareket yapmasını isterseniz iki taraftan tam ortalıyorsunuz. Mesela şurada bir de çizgiler yapmışlar üzerine. O da bence çok başarılı olmuş.
Açıyı hesaplamak için. Şu an tam düz ayarladın galiba.
Sonra
Sağa sola dönüş yapmayacak herhalde.
evet deneyelim. Hızlandırsan hakikaten ya. Gördüğünüz gibi şu an belki yarım milim falan bir açıklık var. Gayet stabil bir hareket yapabiliyorsunuz. Bunun hızını da hem ister aplikasyondan ister slider'ın üzerinden yapabiliyorsunuz. Bir de şey çok güzel olmuş. Slider'ın üzerindeki pilin yüzde kaç kaldığını da gösterecek ufak bir lamba koymuşlar.
Evet, nokta nokta gösterebiliyor burada ufak ledlerle beraber.
O da başarılı olmuş. Buradan Başlangıç noktası, bitiş noktası ve ayarlarını da yapabiliyorsunuz.
Şu şu noktalar arasında git gel de denilebiliyor. Malzeme kalitesi de hoşuma gitti. Alüminyum gövdeye sahip. Oldukça da işçilik açısından torna işçiliği mi denir buna bilemiyorum. Pürüzsüz bir CNC mi?
CNC diyelim. CNC iş. Muhtemelen CNC ile yapmışlar gibi.
Tornanın gelişmişi mi oluyor da?
Otomatik oluyor hep aynı yani.
Yapay zekalısı.
Yani şeyli, robotik diyelim yani.
Robotik tornalı CNC'den çıkma.
En azından aynısını, birebir aynısını yap.
CNC'den çıkma. Bir metal alüminyum kasa var.
Güzel bir ürün olmuş.
Benim hoşuma gitti. Üzerinde su terazisi falan da var. Ayaklarının da ayarlanabilir olması. Bozuk satıhlarda. Satıh nereden geldiyse aklıma valla. <laughs> Bozuk zeminlerde <laughs> daha kolay ayar yapmanızı sağlıyor.
Ben de onu düşündüm. Şimdi satın nereden geldi abi?
Hakan kesecek diye ümit ediyorum ama buraları kesmeyecek. Gene bizi böyle güler güler yayınlayacak.
Bence de kesmeyecek gibi. Evet. Hakan kesmeyeceğini buradan
Arkadan böyle güzel mimiklerle, el hareketleriyle bizi onayladı.
1,5 kilo ağırlığında.
O ne ya?
Yani hafif sayılır. Gayet taşınabilir.
Kilolarca diyemiyoruz o zaman.
Evet. Bir de tabii timelapse çekmek için evet.
Güzel bir çantası da var. Ufak, elde taşımalık. İsterseniz omuzda taşımalık için askı yuvaları da var. İki tane. Askısı çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Bizim kutu içerisinde askı yok ama askı takılabilecek yuvası var.
Bizde yoktu. Bir de tabii timelapse çekmek için üzerinde bir tane yuva var. Bu yuvanın bir kablosuyla beraber siz kameranıza bağlıyorsunuz. O kablo bizim slider içerisinden çıkmadan muhtemelen belki diğerlerinde çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Bu kabloyla bağladığınız zaman da kamerayla iletişimi direkt slider sağlayabiliyor.
Slider üzerinden alabiliyorsunuz.
Yani makinenizin timelapse menüsünden ayarlarını açmak yerine normal fotoğraf modunda bırakıyorsunuz. Slider sizin için tetikleyebiliyor. Aplikasyon üzerinde yani aplikasyonu gerçekten Edelkrone'la karşılaştırılamayacak kadar kötü. Bunu kabul etmek lazım. Ama
Ben hiç kullanmadım aplikasyonunu.
timelapse menüsünü çok sevdim. Çok basit ve net bir şekilde çözülmüş. Hiç kafa karışıklığı olmadan direkt FPS bilgisini veriyorsunuz. Kaç tane shot çekmeniz gerektiğini söylüyorsunuz. Burada otomatik olarak size videonun kaç saniye çıkacağını da söylüyor.
Ver.
Harika yapmışlar. Ama video menüsü için aynısını söyleyemeyeceğim. Çok çok basit tasarlanmış. Ama tabii bu yeni bir ürün. Belki güncellemelerle çözülecektir diye tahmin ediyorum.
Daha yazılımı değişebilir, evet.
Ama iş görüyor mu? Görüyor. Özellikle stabil hareket sağlamak için, yumuşak hareketler sağlamak için harika bir slider geliştirmişler.
Abi ben 15 bin lirayı gördükten sonra bütün her şeyi unutuyorum yani negatif yanlarını. 15 bin liraya böyle ticari işlerde ya da amatör işlerde kullanabileceğim bu tarz donanımda bir cihaz bulmak beni çok mutlu ediyor açıkçası.
Kesinlikle. Bir de şöyle ufak tefek detaylarından da bahsetmek lazım. Pille çalışabiliyor. Aynı zamanda içerisinde burada bir jack var. DC jack'ı var. Orada elektrikle besleyebiliyorsunuz.
Elektrik adaptörüyle de kesintisiz kullanabiliyoruz.
Bir de 5 volt out çıkışı da var. Yani kameraya da elektrik besleyebiliyorsunuz.
Kameraya da besleyebiliyorum.
O da güzel bir özellik olmuş.
Bu da kameranın bataryasının ortalama 1,5 saat gittiğini düşünürsek daha uzun soluklu işler yapmamıza imkan sağlıyor.
Yani ne işimize yarar diye düşünmeyin. Timelapse çekiyorsunuz. Mesela atıyorum 9 saatlik bir gün batımı çekeceksiniz. Öğlen başlayacaksınız. Akşam geceye bağlayacaksınız. Ya da 12 saatlik çekeceksiniz.
Şehir hayatı olabilir.
O zaman haliyle 4-5 yerden sabitleyebileceğiniz, elektriğini düzgün besleyebileceğiniz bir alet olmuş oluyor.
Aynen öyle.
O da harika.
Bunlar güzel şeyler. Senin alanın dışında kimler çok tercih ediyor bunu?
Valla video işiyle uğraşan aslında çoğu insanın işine yarar. Yani şimdi
Reklam videosu, ürün videosu çeken arkadaşlar tercih ediyor.
ufak hareket gerektiren şeyler de çok güzel iş yapar. Tabii ki sonuçta bir şaryo değil bu. Hani sonuçta 55 santimetre hareket edebiliyorsunuz. Ama ufak işler için harika çözümler sağlayabiliyor. Bir de ufak olduğu için masa üstünde diyelim yemek çekiyorsunuz.
Evet.
Yemeği şöyle bir yandan görmek istiyorsunuz. Bunu gimbal'da da yapabilirsiniz ama slider'la yaptığınız zaman yumuşacık oluyor işte.
Tabii el hareketindeki o titreşim ya da el hareketinden kaynaklı hareket dengesizliği bunda olmuyor.
Ya da şunu yapabilirsiniz. Şimdi sonuçta gimbal'da bir plan çektiniz ama aynı plandan 3 tane çekip bunu birleştirip farklı çekimler de yapabilirsiniz. Hani aynı planın bir tane boşunu çekersiniz, bir tane dolusunu çekersiniz.
Aynen o şekilde.
Bir başka oyuncuyla çekersiniz. Post prodüksiyonda birleştirdiğiniz zaman çok daha farklı sonuçlar elde edebiliyorsunuz.
Oh, bir saniyeden bir dakikalık görüntü çıktı. Süper.
Gibi gibi bir sürü yaratıcı kullanım yeri var.
Ben ProPlens'te de çok kullanıyorum bu tarz slider'ları.
Zaten prop lensiniz varsa kesinlikle bir slider'a ihtiyacınız var.
Evet.
Yani,
Makro fotoğraf, makro video ya da ürün çekimleri için. Ben saatçilerde çok görüyorum bunu.
değil mi?
Saat videosu çekenler.
Makro çeken adam zaten olmazsa olmaz.
Evet. Kuyum videosu çekenlerde de çok görüyorum. Hem kamera hareket ediyor hem bir plate üzerinde işte yüzüktür, kolyedir onu kullanıyorlar, onu hareket ettiriyorlar. Üzerinden renkli ışıklar falan yapıyorlar. Çok başarılı ürün çekimleri yapıyorlar bu tarz cihazlarla.
60 santimetre az gibi gelip, daha doğrusu 55 santimetre az gibi gelebilir ama doğru kullanıldığı zaman çok yaratıcı şeyler çekebilirsiniz.
Evet, özellikle sen timelapse manzara videoları için konuşursak geniş açıda takınca o 60 santim sanki böyle 6 metreymiş gibi bir etki sağlıyor. Çok fazla bir eğilme bükülme oluyor geniş açılarda.
Ama şimdi düz kurdun, önüne hiçbir şey koymadın, bir hareket etse tabii ki hiçbir şey anlaşılmayacak.
Tabii.
Ama önüne bir şey koyduğunuz zaman onun yanından çıktığınızı düşünün. Mesela gün doğumuyla da onu birleştirip çıktığınız zaman o zaman hakikaten farklı planlar oluyor.
Aynen öyle. Bir de dediğin gibi eğimi falan da ayarlanabilmesi büyük bir avantaj.
Özellikle dikey ayarlanabilmesi inanılmaz güzel olmuş ve dikeyde de bu ağırlığı taşıyabilmesi harika. Aşağı yukarı iyi bir lensle, büyük bir lensiniz olsa bile dikey olarak hareket sağlayabiliyorsunuz. O da harika.
Rakiplerden sen biraz bahsettin işte Edelkrone, başka benim bildiğim bir Neewer falan var. Onlarla da gayet rahat mücadele edebilecek bir kalitede. Tabii ben bilmiyorum Accson'da bunun daha üst modeli var mı? 40 santimliği var. Onu biliyorum ama Edelkrone'da ya da Syrup'ta çok daha üst modeller var. Onları aynı kefeye tutmuyoruz. Zaten rakam olarak da bundan 8 kat, 10 kat ya da daha büyük rakamlarda fiyat farklılıkları barındırıyor.
Var. Trexo diye bir marka, Türklerin çıkardığı gene bir ürün var.
Ha, hiç duymadım onu.
Onu da test ederiz bir ara.
İnşallah.
Hız olarak da maksimum 5 santimetre gidebiliyor saniyede.
Saniyede 5 santimetre çok iyi ya.
Evet. Deneyelim mi?
Deneyelim.
En hızlıya getirelim. Açalım. Fena da değil.
Biz sonuna kadar gitsin demedik. Zaten şu boyut ebatta.
Yaklaşık 45 santimlik bir hareket.
Gayet de bir slider için yeterli bir hız aslında.
Saniyede 5 santim. Çok güzel. Ya ben bu cihazda bana göre amatör ve giriş seviyesi ticari işler için kullanımda sadece bu mesafenin dezavantajlı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında dezavantajlı bir şey görmedim.
Evet arkadaşlar, bugün Toprig'in S60 slider'ını tanıtmaya çalıştık. Güzel bir slider, taşınabilir, hafif ve ucuz bir slider istiyorsanız işlerinizi çok rahat bir şekilde görecektir. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Güzel günler arkadaşlar.
Hoşça kalın.